Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Ömer. Bugün sizlere e, nasıl bir ROM atabileceğinizi, T W R P kurabileceğinizi onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, ben size örnek olarak şu ROM yükleyeceğim. Stabil Android on ROM Pixel Experience. Ba- gayet benziyor bizim stok ROM'umuza. Buradan başlayacağız. Ben size teker teker anlatacağım her şeyini. E, ROM için Eymen Oda'ya ve e, emekleri için Devotak ekibine teşekkür ederim baştan. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. E, ben size dün nasıl e, bootloader kilidinizi açabileceğinizi gösterdim. Şimdi e, verilerimiz sıfırlandığı için baştan yapmamız gereken şey tekrar geliştirici seçeneklerini aktif etmek. Telef- telefon hakkında bölümünden geliştirici seçeneklerini en altta yapı numarasına teker teker tıklayarak yapabilirsiniz. Şimdi gelişmiş bölümüne tıklayıp geliştirici seçeneklerine tekrar girelim. Verilerimiz sıfırlandı. U S B hata ayıklaması açık. Zaten O E M kilidimiz açık. Otomatik olarak soluk renkte açık şekilde gözüküyor. Sonra e, bakıyoruz. Bir dakika bakalım. Heh, başka bir şey yok. Bu kadar. Ondan sonra U S B kablomuzu bağlayalım. Hı. Şimdi arkadaşlar yine Fastboot'tan başlayacağız ancak bize e, sadece boot etmelik bir T W R P gerekiyor. T W R P dosyası. Ondan sonra her şeyi atacağız. Şimdi arkadaşlar bunu kopyalayalım ve e, bizim C dosyasındaki A B D klasörümüzü atalım. Gördüğünüz gibi yapıştırdık. Adını e, boot ettireceğimiz için dosyayı tanıtmamız gerekiyor sisteme. E, bu yüzden bu dosyanın adı çok uzun. O yüzden ismini değiştirmemiz gerekiyor. Ben T W R P yapacağım. Ben de sizin bu şekilde yapmanızı öneririm. T W R P yaptık dosya adımızı. Ve şimdi C M D yazıp yine show'a başlayalım. A D B reboot bootloader dedik ve başlıyoruz. Şimdi fastboot moda girecek ve T W R P'mizi boot ettireceğiz. Bilgisayara her zaman izin veri tıklayıp tamamı tıklayın. Hata verdi. Bu hatayı nasıl çözeceğiz? Şimdi arkadaşlar e, A D B kill server, ilk önce server'ı öldüreceğiz. Şimdi e, server'ı başlatacağız yeniden. Garip. A D B A D B böyle mi acaba? Evet, yeniden başlattık. Evet, şimdi yeniden başladı. E, A D B reboot bootloader dedik ve ter, e, cihazımız fastboot moda geçecek şimdi. Evet. Artık e, bundan sonra bir şey yapmaya gerek kalmadı. E, şunu belirtmem gerekiyordu, özür dilerim.
E, S D kartınızı arkadaşlar atmayı unutmayın. Benim gösterdiğim dosyaları. E, o dosyayı size pek vereceğim. Hatta burada da gösteriyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi böyle dosyalar var. D M Verity var. Bu da bizim şifremizdeki şifrelemeyi kaldıracak datamızdaki. Üzgünüm. Sürçülisan yaptıysam affola tekrardan. Ve e, VoLTE Fix yani ROM'daki bazı şeyler gerekiyor ve Magisk Manager var. E, ROM'da e, root dosyası yüklü ancak bunun için A P K gerekiyor. Ek A P K gerekiyor. A P K yüklediğim zaman iş bitecek. T R P'mizi yazdık. E, S D kartınıza lütfen attığım ROM dosyalarının ve D M Verity'nin şifrelemeyi, şifreleyi, şifrelemeyi kaldıracak dosyanın olduğuna emin olun lütfen. Adım adım yapacağım. E, ve şurada da belirtelim. Seri numaram yazıyor burada. Ve e, cihaz yani ismi anlamında C D M altı yüz altmış yazıyor. Ve cihaz durumu açık. Unlocked yazıyor. Neyse, C M D exe'mizi başlattık. A D B yeniden başlattım tekrar. Ee, A D B Aa, özür dilerim. Fastboot boot T V R P nokta I M G. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bilgisayara ihtiyaç kalmayacak. Başlatıyorum. Bastım ve e, boot imaj gönderiliyor dedi. Ve a, uyarı geldi karşıma. Devam ediyorum. O dediğim yeniden başlatma uyarısı vesaire. Şimdi T R P dosyamı başlatacak. Evet. Gördüğünüz gibi başlattı. Ve benden şifre istedi. Belirteyim, verileriniz gidecek. Ben de bu yüzden sizden S D kartı bulup S D kart atmanızı istedim dosyaları. Cancel deyip geçelim burayı. Ve wipe çekeceğiz tekrar. Format data. Bütün verilerimiz gidecek. Ama şifrelemeyi kaldırmamız için yapmamız gereken şey bu. Yes dedik. Tamam dedik. Ve bütün dosyalarımı siliyor şu an. Ve geri döndüm. Install bölümüne geldim. S D kartımı seçtim. Ve yüklemem gereken bir T R P dosyası var. Onu yükledim. Gerçi ee, bunu yaptıktan sonra, bunu yapmadan önce bizim D M Verity kurmamız gerekiyor. Onu yapalım. Daha iyi olur. Evet. D M Verity'yi kuruyor şu an ve benim datamdaki şifrelemeyi kaldırıyor. Artık gerek kalmadı. Tablodan çekebiliriz. Sıkıntı yok. Artık buradan sonrası bize kaldı. Bizim el yeteneklerimize ve T R P kullanma yeteneğimize kaldı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi benim D M Verity'mi kurdu. Bundan sonra benim tekrar bir T R P dosyası kurmam gerekiyor. Micro S D kartta olduğuna emin olun. Çünkü oraya attınız. Ee, ve internal storage, yani bizim telefonumuzun ana bölümünde herhangi bir dosya kalmadı. Her şeyi tamamen sildi T R P. Ee, bakıyoruz. Şimdi ee, nerede benim?
Geri geldim. T R P install üç nokta dört sıfır G M Pro Sprout. Bunu da Devotak ekibi yaptı bu T R P'yi. Pilot destekli. Size Pilot ROM'ları nasıl yükleyebilirsiniz? Onları da göstereceğim tabii ki. Bu T R P'yi kullanın çünkü şu anki T R P'miz geçici T R P. Yani cihazımızı yeniden başlattığım zaman bu direkt uçacak. Bundan dolayı da biz şu an kalıcı T R P yüklüyoruz. Göreceksiniz şimdi. Yüklesin. Biraz uzun sürüyor. Bekleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ya da ekranınızı kapatabilirsiniz. Ekranım yanmasın derseniz. Bekleyeceğiz. Zaten kendisi olduğunda, e, direkt uyarı verecek bize ve yandan kaydırmamızı isteyecek. Bekleyelim, sıkıntı yok. Bilgisayarınızı kapatabilirsiniz. Şu an herhangi bir gerek yok çünkü. E, ben de yüklenene kadar bahsedeyim. Emeği geçen insanlar, e, Oğuz abi var, bahsettik. Tarık Zaman var. E, asıl adı Ahmet. Ona teşekkürler. E, Ömer var. Ben varım. Buradaki Zankapro ve Erdil. Onun üzerine vesaire. Onları yapmış ve bu cihazda da onun da emeği var. Şimdi T R P'mizi kurdu. Ee, geri gelelim. Size göster göstermek babında Reboot Recovery dedik ve yeniden dedik. Şimdi bizim kendi T R P'mizi görecek bu. Ve şifreleme isteyecek mi ona da bakalım. Kaldırdık çünkü. Bakalım. Evet, böyle bir uyarı geldi. Bizim bütün partisyonları kullanıp kullanmamamızı istiyor. Kullanmamızı, kullanmak istiyoruz. Bu yüzden de yana kaydıracağız ve e, o tiki işaretledik. Çünkü bir daha uyarıyı göstermesin gerek yok. Yani insana bir korku falan salmaya çalışıyor. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey şu. ROM'u direkt flashlayacağız. Bu pilot kurulum değil, zor bir kurulum değil. Yani yapmamız gereken sadece benim gösterdiğim gibi bir G M dokuz Pro dosyası kurduysanız eğer onu yapmanız. Bakın G M dokuz Pro ROM dosyası kurdum ve içinde, pardon yanlış tıkladım. Hı. Ya hayır, yine yanlış tıkladım. Heh, evet. Aa, atmamış. Güzel, güzel atmaması iyi oldu. Çünkü size şunu göstereceğim. Bir dakika. Evet. Aksilikle karşılaştık. Atmıştım ama atmamış. Sıkıntı değil. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar cihazınızı bağladınız. Bilgisayar görecek. Bu iyi oldu bence. Çünkü sizin böyle görüp müdahale etmenizi sağlar. Gördüğünüz gibi her şeyi gördü ve benim, e, herhangi bir bir şey kalmamış içinde, e, ana dizindeki ve micro S D kartıma girdim ben. Şimdi bakın ROM bulamadık ROM'u. ROM'u atmamış maalesef. Ama biz şimdi atacağız. Ben olan dizine bakacağım şimdi. Yeni bir dosya açtık hemen. Arkadaşlar ikili dosya açıp hemen halledebilirsiniz. Heh, gördüğünüz gibi Pixel Experience G M dokuz Pro Sprout Android on. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştıracak şimdi. Bekleyelim.
Sıkıntı değil. Böyle olması bence daha iyi oldu. Çünkü sizin hatanızı nasıl düzeltebilirsiniz? Böyle bir şey olduğu zaman ne yapabilirsiniz? Yani direkt şimdi yeniden başlatırsanız ROM'u sıfırdan düzeltecek, yapacak da uğraştıracak. Yani bu şekilde T W P üzerinden attık. Ekranınız yanmasın, kapatın. Bu şekilde bu atıyor. Bekleyelim. altı dakika diyor ama daha kısa süreceğine eminim. Evet, sanırım altı dakika sürecek. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Ee, mesela iki, ben şey denedim. Mesela daha önce. Yani deneyimlerimden bahsediyorum. Ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum ama. Mesela diyelim biz ROM'u ne yaptık? Kopyaladık, tamam mı? Kopyaladık. Ondan sonra burayı kapattık. Yapıştır dedik. Kopyalamıyor. Ama eğer iki, iki türlü sekme açtığımız zaman, yani diyelim tekrar gösterdim ya şurada. File Explorer dedim ve buradan herhangi bir dosya seçtim. Kopyaladım. Burayı yapıştırdığım zaman atıyor. Garip bir şey. Ben anlamadım ama bakalım. Şimdi arkadaşlar ben video vaktinizi boşuna yemeyeyim bu şekilde. Video eğer yaptığı zaman, e, bunu bitirdiği zaman ben geleceğim direkt. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar oyundayız. Ee, şimdi gördüğünüz gibi dosyamı attı. Gördüğünüz gibi dosyamı attı ROM dosyasına. Şimdi bakalım atmış mı gerçekten de. Kaydırdım. Yana tuşla, güç tuşuma bastım, kaydırdım. G M dokuz Pro ROM ama elim hassasiyeti çok kötü. Heh, gördüğünüz gibi ROM dosyasına tıkladım arkadaşlar. Sadece yana kaydırdım. Ve bütün her şeyi kuruyor şimdi. Ee, burada kesmek isterdim ama ancak bazı kişilerin aklında soru işareti kalabiliyor. Ee, yani hatam var, ne oluyor acaba, ne olacak vesaire derken insanlar endişelenebiliyor. Bundan dolayı bu şekilde kalsın ekran ve yüklüyor. Ee, boot imajını hızlıca yüklüyor. Sistem imajını hızlıca yüklüyor. Yani kolay bir şey. İçinde de root da var. Ee, Cam iki Probe da açık. Bundan dolayı da Google Kamerayı direkt herhangi bir hata almadan kurabilirsiniz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Günlük kullanım için mükemmel bir ROM arkadaşlar. Ve Android on biri Android ondan daha güzel. Onu söyleyeyim. Çok hızlı. Ee, M M G kaliteniz de M M C deniyor sanırım. Ee, işte sizin depolama hızınızı da arttırıyor Android on birde. Garip bir şey. Android on, e, biraz sakat bir işletim sistemi. Yani bütün telefonlarda böyle. Sadece G M dokuz Pro'ya özel bir şey değil. Android on bir daha stabil, daha hızlı, daha akıcı. E, pil konusunda da daha iyi ama, e, kat etmesi gereken çok fazla şey var. Şimdi arkadaşlar bu ROM'da, e, bu ROM çekildiği için D M Verity var içinde vendor'unuzda. Normalde direkt reboot diyebilirsiniz ama benim size önerim bütün ROM kurulumlarında yaptığınız zaman D M Verity'yi tekrar kurmak. E, install diyeceğiz ve bizim tekrar yenilemek için ben bu şekilde gidiyorum. Tekrar D M Verity kurmak istiyorum ben.
Yani kurmanız gerekiyor. Bunu alışkanlık haline getirin. Yoksa kurmadığınız zaman encrypting atar, bütün verileriniz, datalarınız, her şeyiniz gider. Gitmemesi için bunu kurmanız şart. Tekrar kurun yani size bir alışkanlık olsun. Hatta şöyle bile yapabilirsiniz. Tekrar T R P kurabilirsiniz. Ama normalde ROM'da T R P var. Aynı T R P kalıcı. Yani sürekli T R P modu açtığınız zaman kalıcı. Ee, T R P'yi nasıl açabilirsiniz onu da göstereyim şimdi size. Yüklensin ROM. Yani D M Verity'yi atsın. Hatta T R P de kuralım. T R P'nizi de kurun. Geri gidin arkadaşlar. Geri gidin. U P Lever. Ondan sonra tekrar T R P kurun. Yani bunları alışkanlık haline getirin boot dosyanıza. Çünkü tekrar Magisk vesaire T R P flashladığınız zaman içindeki e, Magisk vesaire siliniyor. Tekrar Magisk kurmanız gerekiyor vesaire. Bunları alışkanlık haline getirin çünkü silmediğiniz zaman e, ya da herhangi bir T R P dosyası olmadığı zaman bilgisayarınızda yoksa patlayabiliyorsunuz tamamen. Tekrar kursun, sıkıntı yok. Alışkanlık haline getirmek amacıyla yaptık bunu. Kurmanıza gerek yok yani. Ben size göstermek amacıyla yaptım. Direkt reboot çakıp şey yapabilirsiniz. Uzattım mı? Uzattım. Evet, doğru. Ee, ancak bir şeyler öğrenin diye. Yani bir daha sormayın diye. Kimseye muhtaç kalmayın diye. Bekliyoruz. Evet. Şimdi ee, bu ROM'da Magisk olduğu için benim tekrar Magisk kurmam gerekiyor. Ancak sorun değil. Sizin kurmanıza gerek yok. Dediğim işlemi yani sadece D M Verity kurabilirsiniz üstüne. Yani eğer şüphelenirseniz. Ben tekrar Magisk kuracağım. Geçeceğim. Kursun. Onu da bekleyelim. Video gereksiz uzadı. Doğru söylüyorsunuz. Ee, ancak öğrenmeniz gerekiyor bu, bu tür şeyleri. Yani bana gerek kalmaz vesaire falan demeyin. Yani lütfen öğrenin arkadaşlar. Kimseye muhtaç kalmayın. Yüklerken suyumu da içeyim. Arkadaşlar suyumu içiyorum şu an. Hadi şimdi bakalım. Artık telefondan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, size başka bir şey de öğreteceğim. Tabii bundan önce yüklesin Magisk'imizi, flashlasın. Flashladı. Şimdi yapmamız gereken şey reboot atmak sadece. Reboot'umuzu atacağız ama yukarıdaki sisteme tıklayıp öyle atacağız. Do not install deyin. Ve başlayalım arkadaşlar. Ee, Android on geçti. Şuna power tuşuna iki kere geçtiğim zaman hızlıca geçtik. Bekliyoruz arkadaşlar, açılacak mı? Ama mükemmel ROM. Yani Android on için. General Mobile'in yapamadığını biz yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz Google Splash'ım geldi. Arkadaşlar Pixel Experience Plus ROM bu Android on. Yani bunun incelemeni birçok kanal çekiyor zaten. Oradan inceleyip bütün yenilikleri, bütün güncelleştirmeleri, bütün e, size verilen iyi şeyleri bu ROM'da da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu ROM ne vaat ediyorsa. Oradan incelemelerini izleyin. Çünkü detaylı detaylı incelemeyeceğim. Ama Android on bir incelemeyi düşünüyorum. Çok güzel bir ROM.
G M dokuz Pro'ya da artısı var dediğim gibi bahsettim zaten. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu yüklemesi değişebiliyor. P X dokuzda bu beş dakikaydı. Bunda bir dakikada oldu sanırım. Ve ekran düştü. Evet geldi. Hızlıca geçeceğiz. Başla. Atla. Atla devam. İleri. Şimdi benim internetim var mı diye bakacak ama şunları kapatın arkadaşlar. Bunlara gerek yok. Zaten Google'dan bir şey aldığımız falan bize giren çıkan yok Google'dan. Parmak izi pin deyip yine atlayacağım. Atla. Hızlıca atlayalım. Yani vaktinizi çalmayalım. Gördüğünüz gibi yükledi. Evet. ROM'um açıldı. Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Ee, bir şey yapacağım. Telefon hakkında bölümden cihaz adı abo. Ne yapacağız? Sıkıntı yok. I M E I'yi gizleriz. Android sürümü. Android on arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yani G M Mobile'ın veremediğini biz yaptık. <laughs> Çok güzel. Evet gördüğünüz gibi Android on. Ee, şimdi ROM'dan sonra yapmamız gereken şu. Magisk dosyası için VoLTE için arkadaşlar. Bakalım S D karta girdik. Ee, ROM dosyamızda vardı ve Magisk Manager'i kuracağız arkadaşlar. Devam dedik. Yükle dedik. Yüklüyor. Biraz uzun bir iş. Ama değiyor arkadaşlar Android on için. Bu arada ben üç tuşlucuyum arkadaşlar. Yani buna alışmak çok zor geliyor bana. Kuruldu. Açtık arkadaşlar. Yüklü mü yüklü olmadığımı göreceğiz şimdi. Evet. Anlayamaz zaten. Neyse geçelim. Şunu kapatın. Kapatın. Geç. Kapat. Evet. Şimdi bizim yüklememiz gerekiyor. Arkadaşlar bu şekildeydi. Şuradaki yapboz tuşuna basın. Depolama alanından yükle. VoLTE fix'ini yükleyeceğiz. İzin verin. Korkmayın arkadaşlar. Ve S D kart bölümünden gelin. G M dokuz Pro ROM. Ben böyle bir dosya verdim adına. Ve test zip'i yükleyin arkadaşlar. Şimdi yüklüyor. Yine aynı T R P kurulumu gibi. yirmi üstünü yükleyin. Bakalım hata verdi. Çok garip. Kablosuz bağlayalım. Böyle bir hata verdiği zaman ilk defa böyle bir şey gördüm. Acaba yüklemedi mi? Patladık. Ek kurulum gerekli. Tamam. Güncellesin, sıkıntı yok. Ortam kurulumu çalışıyor. Çalıştırsın. Bakalım bunu da görelim. Hatayla karşılaştık ama hatalarımızı düzeltmeyi biliyoruz arkadaşlar. Önemli olan da bu. Evet, şu an yirmi, yirmi bir nokta biri indiriyor. Güncelleştiriyor. Garip. Yani şaşırdım ben de. Bakalım ne olacak.
Ortam kurulumu çalıştırıyor. Kursun. Ek olarak Magisk'i bile kurduk. Yapacağız bir şey yok. Doğrudan kurulum önerilen deyin arkadaşlar. Devam edelim. Yüklüyor. Yeniden başlatıyor. Başlatsın. Size splash rengini de değiştirmeyi göstereyim. Evet. Beyaz açılıyor Android'da. Android bir pardon. Geçtik hızlıca. Bunu siyah yapmak daha iyi çünkü beyaz splash panelinizi yakabiliyor arkadaşlar. AMOLED kullananlar bilir. Ee, AMOLED, AMOLED'lerde yanma olasılığı çok yüksek. Ee, I P S ekranlarda Ghost Screen, bunlarda AMOLED yanığı, kanser. Hızlıca kaydırdım, geçtim. Şimdi telefon başlattı. Güzel başlattı. Aa, yanlış tıkladım. üç üçlüye işareti. üç üçlü daha zevkli ya. Bu beni sarmıyor. Neyse tekrar e, gördüğünüz gibi yapboz tuşuna tıkladım. Depolama alanından yükle dedim. Ve testi büyükledim. Şu an kuruyor. Evet, kurdu. Yeniden başlattık. Kuracak. Şimdi arkadaşlar yeniden başlatıyor ya. Şöyle yapabilirsiniz. Zaten yükledi. Siz e, hiçbir şeye basmadan sadece yeniden başlattı. Titreme geldi. Şu ses arttırma tuşuna basın. Devam edin. T R P ekranına varacaksınız arkadaşlar. Evet. Şimdi size şunu da gösterelim. Nasıl e, atabilirsiniz. Şimdi bilgisayarınıza bağlayın telefonunuzu. Hemen başlatayım ben de. Evet. Buradan da geldik. Bilgisayarımıza geldik. Arkadaşlar orijinal Dark Zip var. Bunu kopyalayın. Tamam mı? Açın. Telefonunuza bağlanın yine. İnternete atabilirsiniz artık, sıkıntı yok. Paste deyip geçin. Evet. Orijinal Dark Zip gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi buradan geçtik. Yapmamız gereken şu. Install'a geçin. Ee, bölüm seçin diyor. Yani depolama, depolama alanı seçin. İnterneti seçtim. İnternet orijinal Dark'ı flashladım. Evet. Başarılı yüklendi. Erdil Sualp'a teşekkürler. Reboot system deyip geçelim. Do not install. Devam. Gördüğünüz gibi siyah oldu. Bakın arkadaşlar çok kaliteli duruyor. Hem panelinizi koruyor. Çünkü siyah ekranda AMOLED'ler renk ışık vermiyor tam siyahlık verebilmek amacıyla. Ve ekranınızın pikselleri çalışmadığı için ekranınızın ömrünü arttırıyor. Mükemmel bir şey. Bunu da siyah yapabilirsiniz. O sıkıntı değil. Bakalım VoLTE gelmiş mi? Çünkü bizim burada ev, bizim burada evin burada çekmiyor arkadaşlar L T. Mobil ağlara girdim. Gördüğünüz gibi VoLTE geldi. Ee, ama benim burada VoLTE çekmiyor. Size olduğu zaman çekecek. Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar bu ROM'a özgü bir şey. ROM'da VoLTE simgesi yok. Ondan dolayı VoLTE simgesi gelmez ama aramalarda aradığınız zaman H D diye yazı gelir. Ee, bakalım bir dakika. Çektirebilir miyim acaba? Çekemeyenler de çeksin diye bakalım. L T çekmiyor. Zorluyorum şu an.
Oo, dolaşım. Sadece L T derim. Force L T çektim. Aha, çekiyor şu an. Bakalım. Ödemeli atacağım. Ee, L T'den düşecek mi görelim. Yoksa aramaması lazım, kapatması lazım. yedi bin çektim arkadaşlar. Doğru. Ee, benim kontürüm yok. Maalesef fakir olduğum aklıma geldi. Neyse. VoLTE çalışıyor. L T'yi de zorladım. Olduğu gibi kullanabilirsiniz. Eğer sizin etrafınızda L T çekiyorsa VoLTE'nizi kullanabilirsiniz. Hayırlı olsun arkadaşlar. ROM'da güzel ROM. Gördüğünüz gibi Android ondu. Ee, kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Yapabilecek başka bir şey var mı diye düşünüyorum şu an. Ve yok arkadaşlar maalesef. Ee, keşke daha fazla yardım edebilseydim. Daha fazla şeyler olabilseydi. Heh, kameraya bakalım. Kamera çalışıyor mu? Çünkü bazı insanlarda kamera çalışmıyor. Evet, gördüğünüz gibi takur tukur çalışıyor. Ona da bakalım. Gördüğünüz gibi kameram görüyor. Ee, eğer kameranız görmezse ne yaparsınız onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ee, Ahmet'ti sanırım. Ahmet diye biri YouTube'da e, nasıl stok ROM yükleyeceğinizi gösteriyor, yazılım yüklemeyi. Yapmanız gereken e, sizin cihazınız dualsa Şubat, eğer single tek, tek sim ise e, yapmanız gereken tek sim Mart ya da Mayıs ayının stok ROM'unu atmak. Ondan sonra tekrar yaptığım adımları yapın. Fener çalışmıyor bazı insanlarda. Bazı insanlarda kamera ikisi birlikte çalışmıyor. Bunların sorularını direkt çözüyor arkadaşlar. Kökünden çözüyor ve Android onunuzu dolayısıyla yaşayabiliyorsunuz. Gerçekten Android on ve çok stabil. Herhangi bir sorun da yok. Sadece bir sorunu var, onu da söyleyeyim. bin seksen p altmış F P S çekemiyor maalesef. Çözemedik. Uğraştık ama çözemedik. Neyse. Yani artık yapacak bir şey yok. Eğer size bu uygun gelmiyorsa yüklemezseniz olur biter. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Umarım iyi olmuştur. Beğenmişsiniz. Size faydalı olmuştur. Benden bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.